Evet arkadaşlar, bugün 3 boyutlu AutoCAD'de çizim göstereceğim. İlk önce buradan Acadius DWT dosyası açıyoruz, AutoCAD dosyası. Buradan bu dosyayı açtıktan sonra buradan şu şekilde örnekler, yani şu şekilde ayarları yapıyoruz. İşte ortho, line width, işte workspace diye. Sonra buradan layer ayarlarını yapıyoruz. Layer ayarları ana çizgi continuous, evet. Kalınlığı 35 milimetre olsun. İkinci olarak ölçüm yapmak için ölçü. Bu da kalınlığı default olsun. Ve bu şekilde ayarladıktan sonra diğer bir şey de yardımcı çizgi. Ölçümüzün rengi kırmızı olsun. Yardımcı çizgimizin rengi de mavi olsun. 140 olacak şekilde. Şu an kapatıyoruz. Ana çizgiyi ayarladık. Grid snap ayarları bu 0.01. Grid ayarları da 0.01. Şuradan tamam. Bunları seçtikten sonra evet. Evet, sıra geldi 3 ayarlarımızı yaptığımızda şu şekilde 3 boyutlu olan bu şekil nasıl çizilir? Şuradan gördüğümüz gibi 63 şekilde bir line var ve şurası 20. Burası şu derecede 38, şurası 35. Şunu topladığım zaman 20, 20, 35 daha 55 yapar. Şurası kaldı 20. 20, şurası da 63. Şurası şuradan 75'tir. Evet, çizelim. İlk önce X koordinatlarını ayıralım. Burası X, burası Y. Görünmeyen tarafta Z'dir. Şuradan kuzey ayarladıktan sonra evet, burası X, burası Y. Evet, bu şekilde şöyle ayarladıktan sonra çizmeye başlıyoruz. Buradan ana çizgimize getirdikten sonra 63 20 63 20 38 63, evet, 20, evet, 38. Sonra 1 35 daha var. Evet, sonra 38 20 38 enter. Gördüğünüz gibi yukarı doğru 20. Şurası 63. Evet. Sonra birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şurayı çizdik ve bunu 75 extrude yapıyoruz. Yani enini 75 olacak şekilde önce bir <clears throat> joinledikten sonra, özür dilerim. Bunu şöyle 75 olacak şekilde ayarladıktan sonra şuraya çiziyoruz. Orayı da ilk önce 25 32, tam çapı 25 olan 25, yarı çapı 32 olan iki tane yuvarlak çizdikten sonra şöyle biraz geriye kaydıralım. Şuradan şurası 45 olacak biçimde bir line çiziyoruz. Şöyle tam ortasına aldık sonra 45. Burası 32 64'tür. Çünkü yarı çapı 32 ise şuradan tam getirdikten sonra şurayı çizdik. Trimliyoruz. İç tarafı trimledikten sonra bunu komple birleştiriyoruz join'le. Join zaten birleştir demek. Şurayı extrude'da kaç birim? 19 birim uzatıyoruz. Evet. İçi boş. İçi boş olduğu için press pull yapıyoruz. İçine de şöyle. Gördüğünüz gibi. İki tane olduğundan dolayı bunu komple kopyala diyoruz. Evet. Şimdi bu tamam. Sıra şunu geldi. 28'e 11 olacak şekilde bir üçgen çiziyoruz. 11 28. Evet. Şimdi şurayı da birleştirdikten sonra komple join diyoruz. Join dedikten sonra kaç birim sağa doğru? 21. Extrude'da 21 götürdükten sonra şurada 8. Şöyle ben genelde şöyle yapıyorum. Buraya bir line atıyorum 8 olacak şekilde. Attıktan sonra bunu move diyoruz. Yani taşımak. Alıp taşıyoruz. Pardon, şu kaldı. Şöyle komple şunu taşıyalım. Move.
No diyoruz. Aldık. Neden kalıyor bilemiyorum. Neyse kalsın. Önemli değil. Şimdi taşıdıktan sonra evet, bunu üzerine, üçgenimizi üzerine koyuyoruz. Böyle getirip şuradan koyduktan sonra bunu da üçgenimize bağlıyoruz. Taşıyoruz. Şöyle olacak bir şekilde. Şuraya taşıdıktan sonra evet, buradan görüntüyü alıyoruz. Şöyle dediğimiz zaman evet, 3 boyutlu şeklimizi çizmiş olduk şu an. İlk dersimiz böyle olsun.